Merhabalar, Melike'nin Tarot Bahçesi'ne hoş geldiniz. Hastayım, sesim için çok özür dilerim. Gelin bakalım aklınızdaki kişilere şöyle anda bir bakmak istiyorum ama şuradan takip eder ve like'larsanız çok memnun olmuş olurum. Gelin bakalım. Aklınızdaki kişiler şu an sizin için ne durumdalar? Oo, üçüncü kişiler ve üçüncü kişilere artık bir şekilde bir bitiş göründü. Diyor ki beni beklediğini bilmeye ihtiyacım var şu an dedi aklınızdaki kişiler size dair. Aradaki partnerler, arayı bozanlar veya işte arada laf, söz, dedikodu enerjileri varsa kesinlikle şu an bitmiş ve ya da artık bitmeye yakın size haberleri gelecek olabilir veya size kendisi bu haberi verecek olabilir. Hiç beklemediğiniz üçüncü bir kişiden bunu duyacak olabilirsiniz. Bitmeyenlerde de şöyle bir şey var. Ne olursa olsun yolumu beklediğini bilmeme ihtiyacım var dedi. Yani sizin beklediğinizi ya da bir şekilde beklemenizi istediği bir enerji var şu an aklınızdaki kişilerde. Bir gelin bakalım. Dedikodu dedim. Bakar mısınız? Dedikodu kartı da geldi. Arayı bozanlar, laf, söz, dedikodu varsa gerçekten bitiyor. Yani hakkınızda hayırlısı olsun ama bakın burada artık çapkınlıklar, aradaki gizli durumlar, gizli yapılan şeyler, belki flörtöz enerjiler, bakın hep gizli. Ortada gizli ne varsa zaten bir dökülmüş, artık bir şeyleri fark etmiş, anlamış ya da işte görmüş, bir şeylere şahit olmuş olabilirsiniz. Ama artık buradaki o gizliliğin de bittiğini, her şeyin ortaya dökülüp saçıldığını ve bir daha da kolay kolay artık işte yalan söylemeyeceğim ya da işte saman altından su yürütmeyeceğim veya artık flörtöz olmayacağım. Biraz da benim yüzümden aradaki işte laf söz dedikodu dediğim gibi enerjiler varsa artık kimsenin arayı bozmasına izin vermeyeceğim diyor şu an aklınızdaki kişiler ve ben bu durumu çözeceğim dedi. Güzel. Yalnız bazıları da sizin hayatınızda birisinin olduğunu düşünüyor. Çok emek verdiğinizi bir şekilde artık ve bu verdiğiniz emekleri de artık hiçe sayarak gittiğinizi, arkanıza bakmak istemediğinizi ve bu emeklerin karşılığında gizli kapaklı bir şeyler ortaya çıktıysa ya da şüphelendiğiniz bir şey varsa bu yüzden artık kendinizi geriye çekip yeni bir yola gittiğinizi, hatta onu artık bitirdiğinizi de düşünüyor aklınızdaki kişiler. Çok enteresan. Ve bunu benim çözmem lazım dedi. Bir gelin bakalım. O Kleopatra ve Sezar. İmparatoriçe kartı, Azize.
Ve kılıç onlusu. Bir dönem artık ortada gizli ne varsa her şey bitti diyor. Yani o dönem bitti. Yalanlar, kurnazlıklar, belki bağımlılıklar, belki üçüncü kişiler. Ben artık bir şeyleri bitirdim ve ben kendi hayatımda da bir başlangıç, seninle de gereken bir başlangıcı yapacağım dedi. Bakar mısınız? Şehrazat ve Şehriyar biliyorsunuz. Binbir Gece masalları. Onu böyle uyutan, özellikle bir partneri varsa, hani buradaki uyutma enerjisi, işte arkasından iş çeviren, onu bir şekilde kullanan veya maddi manevi suistimal eden birisi varsa, ki illaki partner olmak zorunda değil, bu arkadaşı da olur, ortağı da olur, herhangi birisi, yani sizin şu an ilişkinize etki eden herhangi birisi şu an bir şekilde diyor ki artık bitti, uyandım, bir gözümü açtım, yani o dönem artık geride kaldı dediği bir enerji var şu an burada. Çünkü diyor ki çok bekledin ve ben sana geleceğim. Şu an kendiyle, sizinle arada ne olursa olsun bir fikir çatışması veya sizin artık onunla bir şekilde istemiyorum dediğiniz bir enerji varsa net olarak bir sizi biraz sorunlu sıkıntı hale getirmiş olabilir ama size bir geliş, bir dönüş, bir haber enerjisi var. Bazen bu kartı gördüğümde hep söylüyorum, hani burada size bir eğilme var ama aşka eğilme, yani artık gerçekten sizi kabul etme, sizi işte aşkınızı kabul etme veya kendi aşık olduğunu kabul etmeyen eriller var ya da aklınızdaki kişiler var. Artık aşkını kabul etme. Evet ben bu işte kadını unutamadım ya da evet ben bu adamı unutamadım ya da evet ben buna aşığım dediği bir enerjiyle, bir kabul etme enerjisiyle bakın size o aşkı sunmak isteyen ve bu yüzden de romantik bir şekilde gelmek isteyen, artık haberleşmek isteyen bir aklınızdaki kişi var. Çünkü burada değnek asıyla da beraber geldi. Kesinlikle burada bir heves, bir motivasyon, tekrar yeniden sizi böyle harekete geçirecek bir enerjisi var şu an aklınızdaki kişilerin. Açıkçası güzel, hoşuma da gitti. Peki ne zaman bir adım atarsın ya da adım atacak mısın diye şöyle bir soralım. Sadece şu an gerçekten özür dilerim. Hem sesim için hem ilgilenemiyorum bu ara videolarla. O yüzden kusura bakmayın. Bu arada gündüz seanslarımı açtım. Randevu almak isteyenler yine randevularını alabilirler. Ama dediğim gibi şu an hasta olduğum için videolara çok bir bakamıyorum. Çünkü yetişemiyorum. Gelin bakalım ne zaman bir adım atarsın diye şöyle bir bakalım. Aklınızdaki kişiler şu an ne zaman adım atar diye hemen bakalım.
Aa, çok güzel. Pembe bulutlar, mor bulutlar, böyle bir aşk, bir heyecan, bir değer. Çünkü size değer. Bakın burada kule kartıyla da beraber geldi. <coughs> Geçmiş bitti artık diyor. O umursamaz enerjiler bitti. Bakar mısınız? Size değer dedi. Sizin de bir elinizde bal küpü var, bir elinizde değnek. <laughs> Yani hani Candan Erçetin diyordu ya, kapıma dayanma sakın yakarım. Tam o durumdasınız yani. Evet, bana iyi gelirsen, benim istediğim gibi gelirsen buradaki bal <laughs> küpünü sana bir uzatırım. Gelmezsen yine burada biz değnek duruyor diyorsunuz. Biraz abarttığınız, biraz köpürttüğünüz, hatta yüzünüzü başka yöne çevirdiğiniz bir değnek kraliçesi enerjisindesiniz şu an. Ama diyor ki hayır, ben vazgeçmek istemiyorum. Tamam, ben bir şekilde yıkmış olabilirim ama sana değer, sen ne olursa olsun, ne kadar cevval de olsan, ne kadar kendini savunmaya da alsan, ne kadar şu an ben senin kapına geldiğimde biraz ürkek korkak da olsam pişmanım dedi. Bakar mısınız? Pişmanım, geceleri uyuyamıyorum, kendimi iyi hissetmiyorum. Çünkü ben sana çok değer veriyorum dedi. Buradaki yine dedim flörtöz enerjileri artık buradaki yıkılan kule enerjisiyle bitiyor. Çok böyle eylemsel bir karttır değnek kraliçesi. O yüzden bir eylem var size dair o. Bir de zaten artık her ne kadar kendinizi göstermezseniz göstermeyin, yine de o beni oturduğu yerde bir düşünüyordur dedi. Bakar mısınız? Burada işiniz, gücünüz, paranız, pulunuz, her şeyiniz, kendi hayatınızdasınız ama yine beni düşünüyordur. Bakın bir taraftan size uzaktan bakan da bir aklınızdaki kişi var. Yani burada her ne kadar kendini kapatsa da ya da siz kendinizi, duygularınızı kapatsanız da yine de o beni düşünüyordur. O bensiz aslında duramaz ama bakalım diyor. Çok güzel. Net bir tavırla gelecek. Gönlünüzü almak için birli bir vakit, bu bir dakika da olabilir, bir saat de olabilir, ayın biri, 11'i, 21'i de olabilir. Ama burada yakın zaman içinde duygusal küçük de bir adım olarak görünüyor burada. Ki kuponlusuyla beraber olması gereken kişinin net olarak artık sizin olacağınıza kararını da vermiş. Çünkü sen çok değerlisin. Ya senin için artık bir şekilde kendimle savaşlarımı, etrafımla savaşlarımı senin için bitireceğim dedi. Ve yine söylüyorum, üçüncü defadır aynı şeyi sürekli tekrar ediyor demeyin ama senin için değer dediği bir enerji var. Yani artık size emek vermek isteyen bir aklınızdaki kişi görünüyor. Evet, işte emek verecek mi, çabalayacak mı diye çok soruyorsunuz. Kesinlikle artık çabalamayı göze almış bir aklınızdaki kişi var burada. Hepinizi seviyorum. YouTube kanalımla Instagram'a da bakar. Bir de orada böyle göz gezdirirseniz, hele ki bir de takip ederseniz çok memnun olurum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.